Arkası yarın.
Mehcure 16. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Mehmet Vecihi. Osmanlıcadan radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Gerek güzelliği, gerekse de terbiyesiyle ünlenen güzeller güzeli Mehcure'ye isteyen isteyenedir. Bu arada Mehcure'ye yıllardır kapı dibi komşuları olan ve devlet dairesinde katiplik yapan Mükerrem de talip olur. Ancak Akif Efendi yıllardır tanımasına rağmen "O benim kızımın saadetini temin edemez" diyerek bu teklifi geri çevirir. Mükerrem'in ablası kardeşinin bu sevda yüzünden hastalanıp öleceğini söyleyerek Mehcure'yi etkisi altına alır. Bunun üzerine Akif Efendi istemediği halde Mehcure'yi Mükerrem'le evlendirir. Aradan yıllar geçer. Önce Akif Efendi, ardından da karısı Şefika Hanım vefat eder. Bu arada Mehcure'nin Hikmet adında bir oğlu ve Enise adında da bir kızı olur. Ne var ki Mehcure'nin mutluluğu uzun sürmez. Mükerrem, mesire yerinde tanıştığı Rana adında kötü şöhretli bir kadınla tanışarak ona tutulur ve içkiye de başlar. Kocasının bir başka kadınla ilişkisi olduğunu öğrenen Mehcure, içine ata ata sonunda vereme yakalanır. Ne zamandır Rana'ya nikah kıymak isteyen Mükerrem durumu fırsat bilip Mehcure'yi evden uzaklaştırmak için hastaneye yatırır. Hasta ziyaretine gelenlerden kocasının Rana denilen kadınla evlendiğini öğrenince fenalık geçirir Mehcure. Hemen haber göndererek kocasının hastaneye gelmesini isterse de Mükerrem bu davete icabet etmez. Bunun üzerine Mehcure bir mektup yazarak oğlu Hikmet'le kocasına gönderir.
2 gündür çağırttım, gelmediniz. Yaptıklarınızı işitmedim zannetmeyiniz. Eğer ondan dolayı mahcup iseniz benden değil kendinizden utanınız. Hastanede can çekişen bir biçarenin ne hükmü olabilir ki benden utanıyorsunuz? Eğer ben insan olsaydım üzerime evlenmeye lüzum görmezdiniz. Her neyse, çocuklarım için söyleyecek son bir sözüm var. Bunu dinlemek için gelmenizi son bir defa rica ederim Mehcure.
Annenin yazdıklarını duydun değil mi Hikmet?
Duydum efendim.
Hastalık onun zihnine dokunmuş olmalı. Rüya mı görüyor nedir? Benim evlendiğim falan yok. Git böyle söyle annene hadi.
Ben söylerim de sizi çağırıyor. Gelmeyecek misiniz?
Ben birazdan gelirim.
Dün de öyle söylediniz ama gitmediniz. Babacığım ne olur beraber gidelim. Annem çok ağlıyor.
Tamam tamam. Hadi sen git. Ben birazdan geleceğim. Yazmam gereken bir iki yazı var. Bitirip hemen gelirim. Öyle söyle annene.
Demek sana evlenmediğini söyledi, öyle mi oğlum?
Evet anneciğim. Hastalık onun zihnine dokunmuş. Rüya görüyor. Ben kimseyle evlenmedim diyor. Anneciğim, hakikaten babam evlenmiş mi?
Öyle diyorlar. Neyse, birazdan akşam ezanı okunacak yavrum. Hava kararmadan eve dönsen. Anlaşılan baban yine gelmeyecek.
Ama bana hemen geleceğini söylemişti.
Demek gelmeye yüzü yok. Hadi yavrum, kardeşin evde yalnız korkmasın.
Babam eve gelirse bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, çünkü ona söyleyecek çok şeyim var. Sen hepsini aklında tutamazsın. Ben bu akşam bir mektup yazar, yarın hasta bakıcıyla yollarım ona.
Peki anneciğim.
Ah, Enise'yi benim için öp yavrum. Gece yattığında dikkat et, üzeri açılıp da hastalanmasın.
Merak etme anneciğim.
Hadi git artık oğlum.
Anne,
Hacer Hanım,
Efendim Mehcure Hanım.
benim bir mektup yazmam gerekiyor. Lakin yazacak hiç mecalim yok. Ellerim kalem tutamayacak durumda. Ben söylesem siz yazar mısınız?
Tabii, şimdi geliyorum.
Bıktım bu kadından ama. Her gün ya çağırıyor ya mektup yazıyor. Hasta bakıcıyla yine bir mektup daha yollamış. Bıktım artık, bıktım.
dün sizi çok bekledi baba. Gitseydiniz mektup yollamazdı.
Gidecektim ama olmadı. Son anda bir iş çıktı. Hikmet.
Efendim.
Git kapı önünde bekleyen hasta bakıcıya söyle gitmesin. Annenin yazdığı mektuba cevap yazmam gerekirse onunla gönderirim.
Peki baba.
Bakalım Mehcure neler yazmış.
2 günden beri Hikmet'le ve hasta bakıcıyla haber gönderiyorum, gelmiyorsunuz.
Dün yazdığım mektuba cevap bile vermediniz. Niçin gelmiyorsunuz? Ben gönlünüzü değil, sizi istiyorum. Sevginizi değil, cevabınızı bekliyorum. Hastayım. Hastane köşesinde garibim. Anayım, evlatlarımın geleceği karanlıkta. Evlendiğinizi inkar etmişsiniz. Boşuna yalan söylemeyin. Hem de bu pazartesi günü evlendiniz. Nikahınız da yeni kayınpederinizin evinde kıyılmış. Evlendiğiniz hanımın adı da Rana. Fakat şuna yanarım ki bana tercih ettiğiniz kadın iyi bir kadın değildir. Ayrıca çocuklarım için de bir beladır. Sizi bu yüzden görmek istiyorum. Şurada belki 3-5 günlük daha ömrüm kalmıştır. Yarına sağ çıkacağım belli değildir. Allah aşkına bir an evvel geliniz. Gelirseniz ecelden evvel geliniz.
Ha, hayır, gelmeyeceğim. Gelip de senin Rana'ya yapacağın hakaretleri duymak istemiyorum. Ben de sana cevap yazacağım. Mehcure. 2-3 gündür çağırıyorsun. İşim olmasaydı gelirdim. İşim olunca nasıl geleyim? Yakup Efendi, al bu mektubu bizim hanıma ver.
Olur beyim. Gelecek mi diye sorarsa ne diyeyim?
Ben mektuba yazdım. Eğer işim olmazsa bugün gelirim, olursa yarın.
Beyim, Mehcure Hanım'ın bugünlerde hastalığı arttı. Yarına bırakmasanız iyi olur.
Bu kadar ümitsiz mi durumu?
Geldiği günden daha iyi durumda değil. Hiç belli olmaz.
Tamam tamam, sen git. Bir çaresini bulursam bugün gelirim.
Siz bilirsiniz beyim ama bugün o hastayı görmekten daha büyük bir iş olamaz.
Sen hasta bakıcı mısın yoksa akıl hocası mı be adam?
Estağfurullah beyim. Size akıl öğretmek ne haddime.
Öyleyse söylenen şeyi yap da herkesin işine karışma.
Ben yalnız gördüğümü söylüyorum efendim. Mehcure Hanım 3 günden beri ağlıyor. Hem de canının acısından değil, sizi görmek için ağlıyormuş.
Kadın kısmı hastanede elbette ağlar.
Vallahi ben bilmem. Ben gurbetteyim. 3-5 kuruş kazanıp çoluk çocuğumun nafakasını temin etmek için burada sürünüyorum. Benim memleketim 8 günlük yolda. Ama ben böyle bir haber alsam dağları taşları tırmanır gider yetişirdim.
Yeter be adam yeter, çenen durmayacak mı senin? Git dedim sana, git hadi defol.
Buyur bacım. Beyin gelmek yerine sana bir mektup yolladı.
Sağ ol Yakup Efendi. Seni de yoruyoruz. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun bacım. Hadi eyvallah.
Gelmiyor mu yine seninki?
Mektup yollamış. Hacer Hanım, sana zahmet okur musun? İnan ne zarfı açacak ne de okuyacak mecalim kaldı.
Tabii kardeş, geliyorum. Ver okuyayım.
Buyur.
Mehcure, 2-3 gündür beni çağırıyorsun. İşim olmasaydı gelirdim. İşim olunca nasıl geleyim, hem beni ne yapacaksın? Allah'a şükür orada her şeyin mevcut. Ben gelip de canına can mı katacağım? Bir de evlendin lafı çıkarmışsın. Sana duyurmamak için elimden geleni yaptım. İşi tahkik etmişsin. Madem ki öyle ben de söylüyorum. Evet evlendim. Yarın da düğünüm var. Fakat evlendiğim senin bildiğin gibi basit bir kadın değil. İffet, ahlak ve namus sahibi bir kadın.
Namuslu öyle mi? Peki Mükerrem. Mübarek olsun öyleyse. O kadına olan aşkın senin gözlerini kör etmiş.
Mehcure Hanım, istersen gerisini okumayayım.
Hayır. Okuyun lütfen. Siz benim ağladığıma bakmayın.
Evlendim diye bana eziyet ediyorsun. Bir kere daha düşünsene, evlenmeyip de ne yapacaktım? Evimizde bir kadın mı var? Ben erkeğim. Bir erkek evine çocuklarına nasıl bakabilir? Sonra onları da mı yataklara serelim? Allah aşkına beni dünyaya geldiğime pişman etme. Sen orada bir an evvel iyileşmeye bak. Bunlar sonraki işler. Bugün yarın gelirim. Bu kadar aceleye lüzum yok Mükerrem. Bu kadar.
Anlaşıldı. Mükerrem hiç gelmeyecek.
Nasıl gelsin kızım? Üstüne kadın almış. Hangi yüzle gelecek rezil?
Haklısın Ayşe teyze ama elimden ne gelir ki? Beni hastane köşelerine attı. Yarın da evleniyormuş. Ay, yavrularımı, kuzularımı üvey ana eline teslim ediyor. Ben zaten can çekişiyorum. Gayrı artık yaşamam. Ölürüm.
<laughs> Abi biliyor musun bugün annem eve geliyormuş.
Aa, sahi mi?
Vallahi.
Kim söyledi?
Baba.
Ne dedi?
Dünden beri evi temizliyor, yemekler, hazırlıklar falan yapılıyor. Kim geliyor dedim, o da annen gelecek dedi.
Yaşasın.
Sağ olun, sağ olun.
Aa, yaşasın, geldi galiba. Hadi aşağı inip annemizin kollarına atılalım.
Alır.
Sağ olun, sağ olun.
Baba, baksana Enise ne diyor?
Hı. Ne diyor?
Annem gelecekmiş. Öyle demiştiniz.
Ha evet dedim.
Bak demedim mi abi?
Ama nasıl gelecek ki? Daha dün onun yanındaydım. Annemin ayağa kalkacak hali yoktu.
Ha işte geldi ya.
Hani nerede?
İçeride. Hanım, gelir misin bir dakika?
Geliyorum efendi.
Geliyor işte.
Hı.
Efendim.
Enise, Hikmet. İşte anneniz, Rana Hanım.
Mehcure adlı oyunun 16. bölümünü dinlediniz. 17. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.